İnsan yaşamı boyunca her gün öğrenme ihtiyacıyla ilerler. Ayakta kalma içgüdüsü, duyguları, yetenekleri, bulunduğu ortam, çevre gibi unsurlar insanı her zaman yeni şeyler öğrenmeyi tetikler. Fakat çağımızın durumundan kaynaklı öğretmen daha çok teknolojiye vakit ayrılmaktadır. İnsanların alışkanlık haline getirdikleri, çok sık vakit geçirdikleri teknoloji içerisine bilgiyi entegre edeceğiz. İnsanların yaşına uygun, tercih ve ilgi duyduğu alanlar doğrultusunda eğlenceli ve zaman değerli kılarak bu alışkanlığın en verimli şekilde geçirmelerini hedeflemekteyiz. Yaşanan her an önemlidir ve değerlidir.
Gerçekleştirecek olduğumuz proje, her bir bireyin ulaşabilmesini sağlamak amacıyla mobil uygulama olarak geliştirecektir. Bu sebeple proje içerisinde ilk etapta Java tabanlı Android Studio üzerinden gerçekleştireceğiz. Projemizin aşamaları Android Studio ile yazılımsal alt tabanı, Adobe XD programlar aracılığıyla görsel tasarımını, SQL programı ile veri tabanı oluşturmaktır. Mobil uygulamamız içerisinde biz bir bireyin günlük olarak alması gereken bilgi birikimini zaman dilimlerine böldük ve bunu kısa ama anlamlı bir süreye sığdırdık. Birey bu uygulamayı kullanırken 5 dakika genel kültür bölümü, 5 dakika konu anlatım bölümü, 3 dakika aktivite bölümü, 15 dakika kitap okuma bölümü ve 2 dakikada ise hangisi doğru bölümü ile 30 dakikada bireysel kazanım elde edecektir.
Uygulamamızın arayüzüne genel anlamda bakacak olursak, ilk olarak kayıt ekranındaki kaydol butonunu tıklayıp kişisel bilginizi girerek kayıt olabilir veya Facebook ile bağlan, Google ile bağlan seçenekleriyle kolay bir şekilde kayıt olabilirsiniz. Uygulama içerisinde birden fazla profil oluşturabilirsiniz. Bu profilleri ilgi alanlarınıza uygun olarak seçebilir, ebeveyn kontrolünde çocuklar için profiller hazırlayabilir, görme engelli veya işitme engelli aile bireyleri için de profiller oluşturabilirsiniz. Profillerinize ikon seçiniz butonu ile ünlü bilim insanlarının ikonlarını ekleyebilirsiniz. Son olarak ilgi alanlarınıza uygun olarak konular seçebilir ve o konular ile ilgili bilgi edinmeye başlayabilirsiniz.